Tektv'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda L G G dördü inceleyeceğiz. Ee, çok gecikmiş bir inceleme aslında. Neden? Çünkü her zaman olduğu gibi ürünlerin, e, en, ürünler en son bize geliyor. Bütün herkesi dolaştıktan sonra test ekibini. Sağlık olsun, biz de geç yapıyoruz incelemelerimizi. Gördüğünüz gibi şu anda L G G dört elimizde. E, telefonu lafı uzatmaya gerek yok aslında. Hızlı bir şekilde telefonun teknik özelliklerinden başlayalım anlatmaya. Şimdi telefonun boyutlarından başlayalım. Telefon yüz kırk sekiz nokta dokuz boyunda, yetmiş altı nokta bir milimetre eninde ve dokuz nokta sekiz milimetre kalınlık kalınlığında. Ee, biraz kalın bir telefon açıkçası. yüz elli beş gram ağırlığı var. I P S iki K ekran var, yani bin dört yüz kırka iki bin beş yüz altmış kapasitif dokunmatik ekran. Corning Gorilla Glass üç ile birlikte destekleniyor. Ee, böylece de şey açıldı, neyse. Ee, on altı milyon renk verebilen bir ekran bu. Zaten artık standart haline geldi. Ekran boyutu beş buçuk inç. Yani artık, e, Note ikinin boyutunda, Note iki zamanının çok büyük telefonlarından bir tanesi olduğunu düşünürsek artık bu standartlaşmış bir boyut haline aldı, almış. E, otuz iki gigabayt hafızası var. üç gigabayt RAM'i var. E, microSD kart girişi var. Arka kapağı açılıyor. Şöyle göstereyim. Ara videoyla da zaten görecek. Arka kapağı açıldığında, bu deri tasarımlı kapak açıldığında zaten tasarımdan birazdan bahsedeceğiz. Ee, SIM kartı yerleştirebiliyorsunuz. MicroSD kart takabiliyorsunuz ve bataryayı değiştirebiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Bunun dışında on altı megapiksel f bir sekiz lensli bir kamerası var ki bu gerçekten, e, inanılmaz. Bundan da yeri gelince gene bahsedeceğiz. Çift flash desteği devam ediyor L G G üçte olduğu gibi. Video kayıt dört K yine L G G üçteki gibi, G dört, G üçteki gibi devam ediyor. Snapdragon sekiz yüz sekiz işlemci var. sekiz yüz on olmasının artıları ve eksilerini konuşacağız. Ee, Adreno dört yüz on sekiz grafik birimi. Ee, genel olarak teknik özellikleri bu şekilde. üç bin miliamper saatle bataryası var. Şimdi telefonun tasarımından başlayalım, her zaman geleneksel olarak yaptığımız gibi. Telefon elinize ilk aldığınızda size, e, yamukmuş gibi geliyor. Yani sanki bükülmüş, bükük bir tasarımla gelmiş gibi geliyor. Fakat bu tamamen göz yanılması. Bunun nedeni de arka kapağın biraz daha çıkıntılı ve bombeli olması. Bu yüzden masaya koyduğunuzda, e, hem yana hem öne doğru, öne doğru çok yok ama sağa sola çok fazla kayabiliyor tam oturmadığı için.
Gördüğünüz gibi bu şekilde masada sürekli lökür lökür oynuyor. Ee, bu tasarım hani masaya oturduğunda kötü, evet, ama e, şey olarak daha güzel. Böyle elinize aldığınız hem elinize oturuş hem de görünüş olarak daha güzel bu bükülmüş tasarım. Benim yani şahsi fikrim. Ee, arkası deri tasarımlı ama elbette plastik, normal deri yok. Fakat burada dikişlerle falan gerçekten gerçek bir deriymiş gibi izlenim veriyor ve hafif yumuşaklığı da var. Yani bildiğimiz o sert plastik değil. E, dokusunu falan hissettiriyor size. Dev gibi bir arka kamerası var, on altı megapiksel f bir sekiz dedim. Ee, yanında infrared e, lazerle odaklama teknolojisi var. Onun için buraya ayrı bir şey konulmuş. Diğer tarafta çift led var. Ee, hemen kameranın altında her zaman olduğu gibi arkada konumlanan güç açma ve kapama tuşları ve ses tuşları bulunuyor. L G'nin bu da standart haline geldi. E, telefonu şu şekilde tuttuğunuzda ise sol altta küçük bir hoparlöre yer verilmiş. Hoparlörün de boyutuna kanmayın. Ondan da yine yeri gelince bahsedeceğim. Hemen sağ altta da e, hafif bir şekilde oraya işlenmiş G dört yazısını görüyorsunuz. Bu deri tasarımı, tabii ki deri değil dedim. Şunu şu şekilde çıkardığımız zaman, hatta bir daha çıkarayım, az önce çıkarttım ama şu şekilde açarsanız, e, şöyle açalım. Evet, gördüğünüz gibi burada üç bin miliamperlik bataryası var. Bataryayı çıkarmadan takamıyoruz microSD ve microSIM'e. Ee, bu yine bir artı, hoparlörü görüyoruz burada. Şurada görmüş olduğunuz bu deri tasarım görünüyor. Burada N F C çipimiz falan var. Ee, kablosuz şarj özelliği de destekliyor. Kapağını takıp çıkartmak kolay ama öyle, e, mesela benim S dört Mini'mde olduğu kadar da gevşek değil. Şimdi telefonun arkasını anlattım. Yanlarını da anlatayım biraz. Yanlarda ne var? Yanlarda hiçbir şey yok. Yani güç tuşu ve ses tuşları arkaya konumlandığı için yanda hiçbir şey yok. Üstte, üstte de, e, bir mikrofon ve infrared şeyi var. E, vericisi var. Bu da televizyon vesaire kumanda etmenize yarıyor. Bu da son dönemde gene telefonlarda moda haline geldi. <clears throat> Alt kısımda ise şarj girişi, e, yani micro U S B olarak ama üç sıfır değil hala. E, biraz solunda da yine kulaklık girişi yer alıyor. Ön yüzünde ise G üçe benzer bir tasarım var. G üçü de ben, e, birkaç ay kullandım. üç dört ay kullandım yanılmıyorsam. <clears throat> Ona çok benziyor tasarım olarak. Hem ön hem arka olarak tabii ki. Onda deri yoktu yalnız. Onda yine çizgili tasarım vardı. Bunda alt kısımda L G logosu var. Ekran beş buçuk inç. Çerçeveleri ince sayılır. Alt ve üst hariç ama alt ve üst çok da rahatsız etmiyor. Hatta güzel görünüyor. Üstte tabii ki ahize küçük yerleştirilmiş, e, ön kameramız ve bildirim ledimiz bulunuyor. Sensörler falan bayağı iyi gizlenmiş. Onlar şöyle çok ışıkta bakmadıkça görünmüyorlar. Tasarım kısmı bu şekilde. Telefon yüz elli beş gram dedim. Tabii ki bunun nedeni beş buçuk inçlik bir telefon olması. beş buçuk inçlik bir telefon için yüz elli beş gram ağırlık çok fazla sayılmaz. dokuz nokta sekiz milimetre kalınlık ama biraz kalın olarak görülebilir. Bombeli tasarımın bunda etkisi var. Tasarım olarak elinize güzel oturuyor ve beş buçuk inçlik çok büyük bir telefon olmasına rağmen hani beş buçuk inçlik bir telefona göre gayet, e, elinizle her tarafı kontrol edebiliyorsunuz. Ben çok küçük telefonlar sevmeme rağmen bu da çok beni rahatsız etmedi. Hatta hoşuma gitti. E, telefonun yapısı genel olarak en değil, ince uzun. Onun ben pek faydasını görmedim ama el yapısına göre insanlar faydasını görebilir. Şahsi fikrimi söyledim gene ben. Tasarım olarak, e, bu şekilde, dediğim gibi arkasında deri dikişler falan var. E, tabii ki gerçek değil bunlar ama bu, e, yapay tasarım oyunları gerçekten hoş bir, e, görüntü kazandırıyor telefona. Tasarım olarak bence güzel olmuş. G üçe çok benziyor dediğim gibi, arka kamera olsun, lazer flash olsun, e, hoparlörün konumlandırılması, ön yüz tasarımı falan hepsi aynı neredeyse. E, biraz daha değiştirmiş, biraz daha oynamışlar tasarım kısmında pek şey olmaması için. Tasarım kısmında bir son bahsedeceğim detayda şu Corning Gorilla Glass üç ekran, o da artık hani, e, standart hale geldi telefonlarda. Bundan bahsetmemize ge-, bile gerek yok. E, telefonun tasarımı bitti. Performansına geçelim. Telefonun performansı Snapdragon sekiz yüz sekiz var ve Adreno grafik birimi var. Snapdragon sekiz yüz sekiz işlemci telefonun artı olarak ne kazanmasını sağlıyor? sekiz yüz on var rakiplerinde mesela. Onlara karşı bir artısı var aslında daha eski nesil kullanmasının. Telefonun çok büyük bir ısınma problemi yok. sekiz yüz onda çok fazla aşırı ısınma problemleri nedeniyle Qualcomm bayağı, e, başı ağrıdı bu konu sebebiyle. Burada L G G dörtte artık, e, sekiz yüz sekiz işlemciyle birlikte bu sorun çok fazla yok. Yani ısınma problemi aşırı yok. Tabii ki iki K ekran ve benzeri sebeplerle, e, gene ısınıyor telefon ama telefonun çok fazla ısındığını, aşırı ısındığını söyleyemem. Bunda muhtemelen sekiz yüz sekiz olsa, sekiz yüz on olsaydı çok daha fazla ısınacaktı. iki K ekran, geçtiğimiz yıl G üç performans testi yapmıştım. Ee, çok yanlış bir döneme geldi aslında. Çok ara bir yazılımda test ettim. Fakat hani bize gelen süre de kısıtlı olduğu için o arada yapmak zorunda kalıyorsunuz. Daha sonra gittikten sonra telefon yazılım güncellemeleriyle telefon çok düzeldi ve o performans testimizdeki şeyden, e, eser kalmadı. Telefon gayet performanslıydı. Gene de hani, e, o zamanın işlemcisi, yani geçen sene ya da işte bu yılın başları diye de diyebiliriz. O telefonun iki K ekranı kaldıramamasına sebep oluyordu. Artık bu chipset iki K ekranı kaldırabiliyor. Yani telefondaki oyunları rahat rahat iki K'da oynayabiliyorsunuz. Grafik olarak pek problem yok. Performans kısmında hiç problem yok. Ve yeterli bence. sekiz yüz ona geçmeye gerek yok. Hani telefonun performansı da şurada kısılmış falan gibi bir durum söz konusu değil. Bence telefonun performansı gayet yeterli derecede iyi, tatmin edici düzeyde.
Bunun daha, daha fazla ısınma problemleri neden olduğu için oyun hani belli bir süre oynadıktan sonra, mesela telefonla on dakika oyun oynadıktan sonra sekiz yüz on işlemcide telefon ısınacak ve performansınız belki yarı yarıya düşecektir. Fakat bu daha stabil ve yeterli olduğu için benim tercihim sekiz yüz on yerine sekiz yüz sekizden yanaydı. üç gigabayt RAM, e, bu da G üçten aslında bildiğimiz, e, bir, e, şey. Neden? Onda da üç gigabayt opsiyonu vardı. iki gigabayt isteyen alıyordu, isteyen üç gigabayt alıyordu. Bunda üç gigabayt direkt, e, opsiyonsuz karşınıza geliyor. Yeni standartlara uygun. üç gigabayt RAM'in hiçbir darboğaz yarattığı da yok. Gayet güzel çalıştıran bir sistem. Günlük kullanımda bir sıkıntısı yok. Oyun performansları karşınıza geliyor. Benchmarklarda gene yeterli düzeyde sonuç alıyor. Hani belki bir S altı kadar yüksek yükselemiyor benchmarklarda ama dediğim gibi yeterli. Yani şurada eksik kalıyor dediğim bir yan yok. Onun için ısınma problemleri nedeniyle benim tercihim sekiz yüz ondan ziyade sekiz yüz sekizden yana olurdu. Performans olarak yeterli düzeyde ve daha üstüne gerek yok ısınma problemleri olduğu için. Ee, tabii Samsung'da hani Exynos işlemci kullanılabiliyor falan. Burada ısınma problemleri yok. sekiz yüz ona özgü problemler olduğu için bunlar. Ee, bu yüzden de, e, tabii biraz daha yüksek performans istiyorsanız, hani ben çok uzun süreli kullanacağım telefon diyorsanız S altıya da performans için yönelebilirsiniz ama sekiz yüz onlu alternatiflere bakacağınızda bence buna bakmanız daha mantıklı bir tercih olacaktır. E, telefonun ekranı iki K dedik, I P S dedik. E, G üçte de bunun benzeri bir ekran vardı. Be, e, bunda biraz daha geliştirilmiş diyor tabii L G. Ben öyle pek aşırı farkını görmedim. G üçün de ekranı güzeldi. Bunun da ekranı güzel. Hatta şunu da belirtmiştim G üç için. G üçün ekranı güzel, iki K olmasının da artıları var. Ama iki K, e, ne pil ömrü olarak ne de, e, grafik performans olarak şu an için yeterli değil diyordum. Burada öyle bir sıkıntısı yok ve, e, yani telefonun artık grafikleri ve pil ömrüyle de çok fazla sıkıntısı olmamasının sebebiyle artık iki K ekranı I P S bu şey deneyimini acaba diye aklınıza soru işareti kalmadan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Gerek yokmuş diyemem. Hani beş buçuk inç olduğu için, biraz daha büyük olduğu için iki K ekran olmu-, olabilirdi. Ee, ama benim tercihim her zaman makul seviyede çözünürlük kullanmak tarafında. Neden? Çünkü makul seviyede kullandığınızda pil ömründe artışlar göreceksiniz. Grafik performansında artışlar göreceksiniz. Bu yüzden hani, e, orta seviye telefonlarda Full H D yerine H D tercih ederim. Biraz daha üst seviyede, e, şey yerine iki K yerine Full H D tercih ederim. En üst seviyede artık mesela Sony dört K çıkarmış. O pek de şey değil, mantıklı bir hareket değil aslında bence. O yüzden iki K'ya yönelebilir artık firmalar daha fazla desteğin gelmesiyle beraber. Fakat ekran çözünürlüğü niyeyse her zaman bir adım ötesine gidiyor. Mesela Galaxy S dört ilk çıktığı zamanlar bu S dört zamanı başladı. S üçte böyle bir problem yoktu. H D ekranı oynatabiliyordu gayet güzel. S dört ile birlikte başladı. O zaman da işte H T C One zamanları falan. Ee, nasıl oldu?
Full H D'ye geçtiler. O zaman da Snapdragon altı yüz var ve altı yüz kaldıramadı Full H D ekranın grafiklerini. Bu da böyle bir büyük bir problem yarattı ve bundan sonra artık çözünürlük hep grafikten niye nedense bir adım ötede devam etti. O yüzden de, e, o zamandan beri bu şekilde gidiyor diyelim. Firmaların gelecek yıl dört K'ya değil iki K'ya devam etmesi ve, e, performansla çözünürlüğün paralel gitmesi taraftarıyım. E, konunun çok dışına çıktım aslında. Ekran kısmından devam edelim. Ekranın renkleri güzel. Çözünürlüğü zaten laf yok. E, beş yüz otuz dört P P I değeri var. Çözünürlük, dolgunluk desteği var. beş buçuk inçlik bir telefon için gene gayet gayet başarılı. Ee, iki K iki K dedim. iki K Quad H D diye de geçiyor. Çözünürlük ise, yani piksel değerleri ise tam olarak bin dört yüz kırk çarpı iki bin beş yüz altmış. Ekrana söyleyecek çok bir söz yok. Artı tarafına ekran giriyor. Yani ekranla ilgili çok bir sıkıntı yok. Biraz yazılımdan gidelim. Telefonda, e, şu anda Android beş bir yüklü. E, güzel bir şey var. Yani, e, güncellemeyle değişen şeyler o şeyde olduğu gibi yok. Yani G üç ilk o beş sıfıra geçtiği zamanlardaki tökezlemesi bunda yok. E, G üç gerçekten o yanlış zamanda çektiğim performans videosu da vardı. Onun için hiç o videoyu aramayın bile. Çünkü bayağı yanlış. G üçün şu anki versiyonun o performans testindekiyle hiç alakası bile yok. Ee, yazılım dedim. Yazılımda çok güzel şeyler var aslında. İyileştirmeler var. Öncelikle şunu söyleyeyim. G üçte dediğim gibi ben çok uzun süre kullandım. G üçte de L G Health vardı. Bunda da var. Yani adım sayacı falan o tarz şeyler var. Ee, adımların bunda çok daha doğru olduğunu gördüm. Çünkü G üç gerçekten saçmalıyordu. Ben hani gittiğim yerleri fazla sayıyordu. Çok fazla sarsıntıdan, mesela cebimdeki sallantıdan dolayı bir adım attıysam iki adım sayıyordu. Bunun adımları ona göre çok daha doğru olduğunu fark ettim. Ee, yazılım kısmında başka neler var? Android beş bir ile geliyor dedim. Yine logo güncelleştirmeleri, resimlerde güncelleştirmeler telefonun klasik yapısını pek değiştirmemiş. Yani G üç ile benzer bir tasarımsal yapıya sahip. Ama telefon alacaklar için şunu söyleyebilirim. Hani işte telefonda böyle ıvır zıvır sevenler, işte o telefonu işte iki N F C yaklaştırınca dosya aktarımı gibi ya da işte mesela Samsung'larda olduğu gibi bu infrared gibi burada da var mesela. O tarz yazılım eksikleri ve donanım eksikleri yok. Telefon bu tarz ıvır zıvır yazılım arayanlar için ideal. Mesela ekrana baktığınızda ekranı kapatmayan sistem. Bu sistemler, e, eksiksiz yerleştirilmiş. Ve, e, mesela akıllı modları var. Wi-Fi eve gelince otomatik bağlanabiliyor. Şöyle, telefonu ayarlıyorsunuz evimin, evinizin lokasyonunu, konumunu. Telefon G P S ile ara ara sizin yerinize bakıyor ve eğer evinize girdiyseniz telefon otomatik olarak Wi-Fi'yi açıyor. Diyorsunuz ki mesela evde değilsen Wi-Fi'yi kapat, kapatıyor. İş yerine gelince Wi-Fi'yi aç, açıyor. Bunlar çok güzel ayarlanmış. Bu tarz gerçekten işinize de yarayacak uygulamalar var. Bunun dışında Smart Cleaning var. Hep her Android Severin kullanmak isteyeceği türden uygulama. Bunu herkes Google Play'den indireceğine buradan, e, Smart Cleaning'de işte hangi dosyalar silinecek, hangileri gereksiz yere, e, yer kaplıyor onu görüp telefonda temizlik yapmanız mümkün ki zaten otuz iki gigabayt artı yüz yirmi sekiz gigabayta kadar microSD desteği buna çok gerek bile bırakmıyor. E, çift pencere özelliği var gene tabii ki. Bunun dışında bu evde Wi-Fi açma, dışarıda açma falan haricinde evde mesela sesi şeye alma, sessize alma, dışarı çıkınca sesliye alma, dışarıdayken Bluetooth açma, arabadayken, gerçi arabadayken ayarlayamazsınız, <laughs> arabanın nereye gideceği belli olmaz da. Kulaklık takıldığında direkt müziği açma, Bluetooth'a bağlanınca otomatik olarak müziği açma, bu tarz, e, Smart Settings dediğimiz özellikler telefonda bulunuyor ve yazılım olarak telefon güzel desteklenmiş. Pil ömrüne geçelim şimdi de. E, normalde, e, kameraya geçecektim ama kamerayı sona saklamak istiyorum. Pil ömrü üç bin miliamper beş buçuk inç, yani eh diyelim. E, pil ömrüyle çok ilgili aslında çok bir sıkıntı yok. Yani bir günü çıkartabileceğiniz bir telefon ama hani beş buçuk inçlik bir telefon olunca biraz daha yüksek pil beklenebiliyor. Sonuç olarak bundan kaç yıl önce çıkmış, e, Note ikide bile o da beş buçuk inç ekran sahip. Onda da üç bin iki yüz miliamper batarya var. Biraz daha yüksek kapasiteli pil beklerdim. Artı L G G üç ile beraber, e, yani G üçte de üç bin miliamper pil vardı. Bunda da üç bin miliamper pil var. Hani artım, artış bekliyor insan tabii ki. Optimizasyonlarla G üçten daha iyi hale getirilmiş. Evet, o başka bir kısım ama genel olarak, e, G dört G üçten daha iyi pillere sahip olmasına rağmen, e, çok da iyi bir pil ömrü yok. Yani iki günü çıkarırsınız falan zorlarsanız pek diyebileceğim bir telefon değil. Çok az kullananlar için geçerli o sadece. Zaten çok az kullanırsanız, kullanırsanız bütün telefonları iki gün çıkar, çıkarır neredeyse ama bu telefonda da, e, pil ömrü olarak yeterli diyelim. Hani çok bir eksiği yok, bir günü çıkartırsınız. Aklınıza çok soru işareti bırakmak istemiyorum o konuda da. E, hoparlörüne bakalım. Ee, dediğim gibi arka kapağın sol altına çok küçük yerleştirilmiş bir hoparlörü var. Elinizle kolayca kapatabiliyorsunuz. Konum olarak biraz, e, e, kötü. E, hoparlör küçük olduğu için pek ses vermez zannediyorsunuz. G üçte de aynı durum vardı. Fakat sizi şaşırtıyor ve hani ciddi anlamda iyi ses veriyor ve kaliteli ses veriyor o küçücük hoparlör. Biraz daha büyük olup biraz daha iyi bir yere konumlandırabilirlermiş ama hoparlör gücü olarak bence çok çok yeterli bir düzeyde. Özellikle bu boyuttaki bir hoparlör için insanı şaşırtacak düzeyde iyi. E, hoparlörün konumu dediğim gibi yanlış fakat kalite ve ses düzeyi olarak şaşırtıcı derecede iyi düzeyde. Şimdi kameraya geçelim sonunda.
Şimdi on altı megapiksel f bir sekiz lens, G üç, G üçün kamerasıyla alakası yok. Yani aynı kamera falan değil kesinlikle. f bir sekiz lens yani inanılmaz. Şöyle söyleyeyim. Şurada bir kompakt makine var. Tabii kompakt makineler için artık standart, bunu kötülemek için söylemiyorum. f üç nokta bir bunun diyafram oranı. f bir sekiz artı on beş saniye kadar uzun pozlaması varken otuz saniye kadar uzun pozlaması var. Yani bu telefon, şurada görmüş olduğunuz lens bu telefonu en inanılmaz yapan te-, detaylardan bir tanesini gösteriyor. Bu lens hakikaten çok güzel bir lens ve bence hani piyasadaki en iyi kameraya sahip telefonlardan bir tanesi L G G dört. Ee, dört K video kaydı var, on altı megapiksel dedim ve çift led desteği var ve lazer odaklama. Şimdi kamera performansına ayrı bir video ayıracağım. Performans testi gibi kamera testi de olacak ayrı bir tane. Onu da, e, bir hafta sonra falan ulaşırsınız muhtemelen bu yayınlandıktan sonra. E, şimdi bu telefonun kamerası güzel dedim. Hatta çok çok güzel dedim. Bunu neyle kanıtladık? Az önce ortaya çıkardığım şu Canon'un S X iki yüz on Image Stabilizer özelliğine sahip şu kompakt makinesiyle basit kıyaslamalar yaptım ve yan yana koyduğunuzda I S O performansıyla hani diyorsunuz ki L G G dördü gördüğünüzde bu telefon gerçekten bir telefon mu çek-, çekmiş bunu diyeceğiniz derecede iyi. Bu kompakt makineden de biraz bahsedeyim. on dört x şey özelliği var, optik zoom özelliği var, onun için sensörü biraz küçük ama hani iki bin on bir çıkışlı bir cihaz olsa da gene de hani piyasadaki genel olarak orta, uy-, orta ya da uygun fiyatlı kompakt makineleri şeyini sunabiliyor bu size. Yani o düzeyde bir kamera şu anda bu. Dediğim gibi Canon PowerShot S X iki yüz on Image Stabilizer, e, ve L G G dördün gran, gren performansı olsun, diyafram performansı olsun, gece performansı olsun çok güzel. E, dediğim gibi fotoğraf çekimi, video çekimi kusursuza yakın bir telefon için son zamanlardaki. Artı, e, tamamen manuel ayarlara erişebiliyorsunuz. Yani tamamen demeyeyim, diyaframa hiç karıştırmıyor. Tabii o telefonların artık yeni özelliği gibi bir şey, çoğu telefonda diyaframa karışamazsınız. Neden? O da telefonların lensi çok küçük olduğu için mecburen diyaframı sonuna kadar açar. Bunun eksikleri de var tabii ama telefon olduğu için hani diyaframı en açıkta kullanmak daha mantıklı. Uzun pozlaması var otuz saniye kadar ama dediğim gibi uzun pozlama nerede işe yarardı?
Hiçbir zaman uzun pozlamaya gerek olmuyor. I S O, I S O yüzde alırdınız. E, A S A, A S A'yı yüze alırdınız. Diyaframı da f sekize çıkartırdınız mesela. Bu durumda ne yapardı? Ee, mesela on beş saniye, otuz saniye şey yapabilirdiniz. Uzun pozlama yapabilirdiniz. Ama şu an f bir sekiz olduğu için I S O'yu, A S A hızını yüze getirseniz bile olmuyor. Yani en fazla sekiz saniye uzun pozlama yapabiliyorsunuz. Yani orada en azından manuelde diyaframa, e, kabul etmesini beklerdim. Telefonun dediğim gibi bununla karşılaştırması da var. Basit basit şeylerle, fotoğraflarla. <clears throat> Telefonun kamerası efsane ve ön kamerası o da çok güzel. Gayet başarılı fotoğraflar çekiyor. Telefon Eylül'ün başı itibariyle şu anda iki bin yüz lira civarında alınası bir telefon. Ben telefon aslında çok bu kadar yüksek fiyat verilmesi taraftar değilim. Mesela gidip telefon alacak olsam G üç alırım. Bu kadar çok para israf olur ama illa diyorsanız ki ben en iyi telefonu istiyorum ve hani gerçekten buna ihtiyacım var. Ben olsam fiyatı nedeniyle S altı ve hatta M sekiz gibi üç bin liraya yaklaşan fiyatlı telefonlar yerine iki bin yüz liralık G dördü alırdım. Fiyat performans olarak bence hepsinden daha iyi. Onlardan eksik kalır ne yanı var? Fiyatı daha uygun konumlandırdığı için belli eksikler var tabi. Bence bu L G'nin politikası çok güzel. Amiral gemisine tamamen yüklenip çok yüksek bir fiyat çıkarmak yerine onlardan biraz daha aşağı konumlandırıp daha uygun fiyata satıyor. Ee, ne eksiği var dedim. Bir kere kamerası ikisinden de iyi. Yani M sekiz ile S altı olarak söylüyorum. Ee, S altının ve M sekizin biraz daha iyi bir pil performansı olabilir. M sekizden emin değilim ama S altı daha iyi bir performansı var pil olarak. Performans olarak da yine S altı ve M sekiz daha iyi. Ama dediğim gibi M sekizde bazı sorunlar var. Ee, bence bu telefon her kullanıcıya yetecektir ve hani en üst seviye telefon istiyorum diyenler bu telefondan memnun kalacaklardır. Benden söylemesi bu telefon alınır ve, e, öneriyorum. G üçü o yazılım zamanından dolayı hiç beğenmemiştim neredeyse performans açısından ve hani stabilizasyon açısından. O video, hani G üç ile ilgili videolarıma da ulaşabilirsiniz. Orada çok kötülemiştim. Daha sonra o da, e, çok iyileşti. Yani şu an G üçü de öneriyorum. Onu da bir kenara koyun. Hani söylemiş olayım, en azından bir videoda duyurmuş olayım. Videoların başına ek açıklamalarla kocaman kocaman işte güncellemelerle düzeltildi yazsam da ben gene de bir yerde daha duyurmuş olayım. Bu telefonun şu an öyle bir sıkıntısı yok. Olsa da L G çözecektir ve bence bu telefon gönül rahatlıkla alın-, gönül rahatlığıyla alınabilecek telefonlardan bir tanesi. Ee, dediğim gibi akıllı özellikleri falan her şeyle sizi memnun edecek bir cihaz. Ee, ben Yiğit. Bugünkü videomuzda tektv nokta org'da G dördü inceledik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Web sitemize ve Facebook sayfamıza da sizleri bekliyoruz. İncelememizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kamera perform-, kamera ve performans testleri de, e, önümüzdeki haftalar içinde yayında olacaktır. Onlara da gene aşağıdaki kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.